Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz F3 sayfasıyla. Şimdi F3 sayfasında nelerimiz var? Burada taşı fonksiyonlarımız var. Bu hemen hemen kalıplarda düzeltme anlamında en çok kullandığımız yerlerden bir tanesi ve taşıma seçenekleri olsun, form verme. Benim hani sayfa olarak en çok kullandığım sayfalardan bir tanesi diyebilirim buna. Şimdi arkadaşlar, şimdi birinci sıradan başlayalım. Bunlar ne işe yarıyor? Yine fonksiyonları az çok kalıbın üstünde ben size tanıtmaya çalışacağım. Silme fonksiyonu delete'de zaten aynı. Delete'e bastığınızda kalıbı yaklaştırayım mesela. Şöyle büyüteci yaklaştırdım. Delete fonksiyonuna girdiğinizde noktayı şu şekilde silebilirsiniz. Ya da Caps Lock Z ile işte kuru kafayla gene silme işlemini yapabiliyorsunuz. Bunu daha önce söylemiştim. Burada taşı seçeneğimiz var. Taşı burada aşağıdaki şunlarla beraber çivileme seçenekleriyle aynı kullanılıyor. O yüzden onu 2 dakika sonra anlatacağım. Form verme de şöyle anlatalım bunu da kısaca. Nerede kullanabiliriz bunu? Diyelim ki ben kol ağzında sadece tek bir noktadan volan açmak istiyorum ya da kolun üst tarafından herhangi bir yeri sadece küçük bir nokta arasını büyütmek istiyorum. O fonksiyonlarda kullanıyorum ben bunu. Nasıl yapıyoruz? Diyelim ki kol ağzında biraz gode vermek istiyorum ama sadece orta kısma vermek istiyorum. Çizgi bölme dedim. Tam kalıbı ikiye böldüm. Buraya bir nokta ekliyorum. Bu da yine F3 seçeneğinden bakın yapabilirsiniz. Herhangi bir şeyde noktayı da böyle mavi serilenebilir bir nokta haline getiriyor. Sonra nokta ayırma diyorum. Form vermeyle bakın aynısını aynı anda yapmış oluyoruz. Pardon, ilk önce seçme diyeceğim. Bunu köşe noktası haline getirdim. Daha sonradan en son nokta ayırma diyorum. Aynı yere tık tık iki defa sol sol diye basıyorum. Form verme seçeneğine giriyorum. Bakın. Print'i de açalım mı? Gerek yok bence. Şu ortadan itibaren tuttuğumda bakın yukarıdan nereden açılmasını istiyorsam sol, sol yaptım. Bakın şurası hareket etmeye başladı. Buraya istediğim kadar bir değer verebilirim. Mesela aynı yerden tutup şimdi öbür tarafı da dengesiz olmasın diye bakın bu tarafını da bu sefer bu şekilde açabiliyorum.
Araya 4 santimlik bir değer verdim. Yukarıda sabit tutup sadece kol ağzında ya da işte etek turunda artık nerede kullanmak istiyorsanız burada kullanabilirsiniz. Şimdi bakın yine F3'ten aynı şekilde devam edecek olursak, şimdi bu iki noktayı arada boşluk kaldığı için birleştirmek zorundayım. O yüzden ne yapıyorum? Şurada nokta taşıma seçeneğine ilk önce gelip bunu orta noktada birbirine yaklaştırıyorum. Şimdi yine yaklaştıracağım bakın. Bu noktalar hala birleşmedi. Burada yine F3'ten nokta birleştir seçeneğiyle bakın bunları tek bir nokta haline getirebiliyorum. Birleştir de eğer ki bu noktayı kırmızı değil de böyle sadece çarpı şeklinde görmek istiyorsam bunu köşe noktası değil de normal nokta haline getiriyor birleştir seçeneği. Bunu anlatırken zaten aslında nokta taşıma, seçme, birleştir, nokta ayırma seçeneklerini de göstermiş oldum. Nokta ayırma zaten herhangi bir noktanın üstünde bir çizili ikinci bir nokta varsa o noktayı ayırmaya da yarıyor burada. Nokta ekle seçeneğini zaten söyledim. Yukarıda şimdi bizim taşı seçeneğimiz var. Form vermeyi anlattık bununla birlikte. Form vermeyi nokta birleştir, seçme, nokta ayırma bunlarla gene ortak kullanıyorum. İki çizgiye göre uyarla dediğim zaman da şimdi burada yine şimdi nokta taşımayı söyledik, nokta birleştiri söyledik. Şimdi bizim yukarıda yapmamız gereken evet, düz ölçü, basitleştir. Bunları söyleyeceğim. Düz ölçü neye yarar? Mesela nereden anlatalım bunu? Şurada düz ölçüye girdiğim anda eğer ki bir yerin bir yerle düzleşmesini istiyorsanız ya da o noktanın kapanmasını istiyorsanız düz ölçü seçeneği de bakın şuradan itibaren hangi çizgiye tuttuysanız o çizginin uzantısını yapıyor diyelim. Bakın mesela hangi çizgiye dokunduysam o çizginin uzantısını gidiyor. Bakın bu şekilde. Bunu da yine model çalışırken nerelerde kullanacağız yine lazım olacak diye onları da gösteririm. Sadece çizgiye tutmanız yeterli bunda. Bakın çizgiler hareket ediyor bunda. Çizgilerin kendine göre açılarını almaya çalışıyor diyelim. Basitleştir ne demek burada?
Basitleştir seçeneği de eğer ki kalıbı digit olarak aldıysanız ve kalıbın üstünde bizim görmediğimiz şurada eğri noktalarda, aşağıdaki yerden açtım. Eğri noktalarda görüyorsunuz çok fazla eğri nokta var ya. Bu noktaları azaltmak mümkün. Bunu da basitleştir dediğinizde yine F3 seçeneğinden burada dijitteki aldığınız noktaların kalıbın formunu ya da şeklini bozmadan buradaki nokta sayısını azaltmaya yarıyor. Şimdi mesela şuradan şuraya kadar bir deneme yapalım. Bakın sadece bir çizgi noktaya dokundum burada. Noktaya dokunduğum arada yukarıda bir tolerans değeri çıktı. O tolerans değerini 1 tutmanız lazım. Şimdi dikkat ederseniz eğer 1 dediğimde Enter'a bastığımda buradaki noktaların yarı yarıya neredeyse azaldığını göreceksiniz. Bakın Enter yapıyorum. Şuradan ara bir değerden yapalım. Görüyorsunuz. Şunda da deneyelim. Eğri noktamızı açalım. Görüyorsunuz sayısını azaltıyor ama kavisleri asla bozmuyor. Yani benim aldığım şu kavislerin şekli burada değişmemiş olacak. Sadece burada nokta sayısı azalmış olacak. Öyle söyleyelim. Çekme payını arkadaşlar bunun üstünde göstereyim ama normalde ben varyantta veriyorum. Varyant kısmına geldiğimizde kalıbı bozmadan vermekte daha fayda var. Böyle kalıpları kendi üstünde çekme paylarını vermek daha sonradan unutulduğu zaman tehlikeli olabiliyor. O yüzden ben çok fazla burada çekme payını kullanmıyorum. Kullanmanızı da çok fazla tavsiye etmem. Bu varyantın içinde verdiğiniz zaman buradaki kalıplarınız aynı şekilde kalıp sadece varyantın içinde çeşitlendirdiğiniz herhangi bir kalıbın üstünde orada çekme payını verseniz bence daha sağlıklı. Ama yine de burada gösterme açısından çekme payı diyorum. Kalıbın üstüne bastığım zaman bakın burada X ve Y değeri çıkıyor. Çekme 50 santime 50 santim bir parça yaptınız. Diyelim ki 50 santimde eni 2, boyu 2 çekiyor. Şimdi bunun değeri ne olur? 100 santimde. Yani 1 metreye 1 metrede hesaplayacaksınız. Eni de boyu da 4 santim çekmiş olacak. O yüzden ben ne yapacağım burada? X ve Y değerini eğer ki 50 santimde 2 santimlik hem eninde hem boyunda çekme varsa buraya yazacağım değer yukarıya 104, aşağıya 104. Yani 100 üzerinden hesap yapıp çekmelerinizi veriyorsunuz. Enter dediğimde görüyorsunuz kalıbı bu şekilde büyütmüş oluyor.
Bunu varyantta verseniz çok daha sağlıklı olacak. Onda varyant bölümüne geçtiğimizde zaten göstereceğim.
Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.